Merhabalar, ben Doktor Cihan Taş'tan HiDNA kurucu direktörüyüm. Bugün size HiDNA olarak geliştirmekte olduğumuz dijital para konseptine dayanan DNA Coin hizmetimizden bahsedeceğim. Bize mobil uygulamamızdan başvuran müşterilerimiz genetik bilgilerini, günlük spor kayıtlarını, hastalık kayıtlarını, kullandığı ilaçlar, yedikleri yemeklere kadar bütün kayıtlarını biz blockchain altyapısındaki algoritmamız içerisinde saklayarak bu verileri bizimle paylaşan müşterilerimize DNA coinler kazandırıyoruz. Bu DNA coinlerle beraber müşterilerimiz isterlerse özel sağlık sigortalarından indirim kazanabilmekte, isterlerse havuz, psikolog, spor gibi uygulamalardan günlük DNA coinlerini bozdurarak indirim kazanabilecekler. HiDNA girişim ekibimiz gayet geniş. Aynı zamanda hukuksal departmanımız, aynı zamanda blockchain altyapısını sağlayan anlaşmalı şirketlerimiz mevcut. 2021 yılı için şu an 100 bin dolarlık bir yatırıma ihtiyacımız var. Teşekkür ederim.